Merhaba arkadaşlar. Ben mühendis. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoların devamını bu şekilde getirebilirim. Şimdi karşımızda yine bir birim alan içerisinde, siz ister buna metrekare deyin, milimetre deyin, yani çok küçük bir alan içerisinde ki mukavemette zaten birim alanda gösterilir bildiğiniz gibi. 90 megapascal, 30 megapascal ve 60 megapascal kuvvetlerimiz var. Bize en çok kuvveti sormuyor bu sefer. Bu sefer 25 derece ve 10 derecedeki kuvvetlerin büyüklüklerini soruyor. Oldukça basit bir soru. Halihazırda birinci soruda buna benzer bir şey yaptık. Orada 30 derecedeydi. Burada da kolaylıkla yapabiliriz. Hatta siz bile yapabilirsiniz ama nitekim değişik bir soru olduğu için göstermek istiyorum. Şimdi sigma x eşittir eksi 60, sigma y eşittir 90, sigma değil bu sefer, tau x y eşittir 35, yok 30, 30 megapascal. Şimdi sigma x artı sigma y bölü 2 toplamı 30, o da eder 15 megapascal. İlk önce bu aradaki formülleri çıkartalım. Sigma x eksi sigma y bölü 2, o da eşittir eksi 75 megapascal. Bakın videoyu yavaş ya da hızlı anlatıyorsam durdurabilir veya yavaşlatabilirsiniz.
Buradan sigma x üssü diyelim. Çünkü biz hangi derecede ne tür kuvvetler olduğunu bulmak isteyecektik. Hatta şunu şöyle göstereyim. Diyelim ki buradan aldık. Burası tetamız. Biz buradan şu kuvvet sigma x üstümüz. Şuradaki kuvvet ise tau x y üssü olsun. Hatta şöyle yapayım. Tau x y üssü olsun. Şu kısmı sileyim. Çok köşede kaldı. Burada gösterdiğim kuvvet bu. Bir de sigma y'miz var. Sigma y'miz, onu da şöyle çizelim. Sigma y kuvvetimiz ise burada. Daha doğrusu sigma y kuvvetimiz burada da üçgensel olduğu için orada gösteriyorum. Buraya da sigma y üssü diyebiliriz. Yani aslında bu şekli şu şekle çevirmiş olduk. Ben daha düzgün bir şekilde göstereyim. Burası tetamız, burası sigma y'miz, burası sigma x'imiz, burası da tau x y üssümüz. Şunlar üssü, sigma y üssü. Bu şekli bu şekle çevirmiş olduk. Hani tek fark bu aslında. Burada böyle üçgensel değil aslında da bu şekilde başka bir birim hacimde başka bir derecede kuvvetleri bulmaya çalışıyor olduk. Sigma x üssümüzü yazalım. Sigma x artı sigma y bölü 2 Artı sigma x eksi sigma y bölü 2 çarpı kosinüs 2 theta p. Dur, şurayı yanlış yazdım. Burası 2 theta p olacak. Şurası da. Kusura bakmayın. Burası da 2 theta p olacak. Çünkü formüllerde hep 2 theta p çıkıyor. Ben yanlış yazdım. Özür dilerim. Artı tau xy çarpı sin 2 theta p. Gördüğünüz gibi bu birinci soruda kullandığımız formülün aynı. Tau xy eşittir eksi sigma x eksi sigma y bölü 2. Şunu da şöyle yapalım ki pardon ya da dur. Şu, tamam. Şöyle sin 2 theta p artı tau xy çarpı cos 2 theta p. Şimdi ise sigma y için yazalım. Sigma y için o da eşittir sigma x eksi sigma y bölü 2. Şurası artı olacak. Düzeltelim. Eksi sigma x eksi sigma y bölü 2 Çarpı cos 2 theta p eksi tanjant x tau xy çarpı sin 2 theta p. Evet, buraya kadar normal. Formülleri bulduk. İlkinde 25, ikincisinde 10 derece için bulmamızı istiyordu. Diğer sayfaya geçeyim. Theta P'miz 25, 2 theta P'miz 50 derece. Şimdi sigma x için yazalım. 15 eksi 75 çarpı cos 50 artı 30 çarpı sin 50 o da eşittir. Bir saniye. Şurada bir yanlışlık yapmışım. Bu sin eksi 10.228 olsun. Bu megapascal. Tau xy üssü eşittir 75.
çarpı sin 50 artı 30 çarpı cos 50 o da eşittir 76,737 megapascal. Sigma y üssü eşittir 15 artı 75 çarpı cos 50 eksi 30 çarpı sin 50 o da eşittir 40.228 megapascal. Bunu bulduk. Bir de tetamız teta 2 10 derece, 2 TTP'miz o zaman 20 derece olur. Bunu bulalım.
Sigma x üssü eşittir 15 eksi 75 çarpı cos 20 artı 30 çarpı sin 20, o da eşittir eksi 45,2 megapascal yapar. Tau x y üssü eşittir 75 çarpı sin 20 artı 30 çarpı cos 20 o da eşittir 53.8 megapascal yapar. Sigma y üssü eşittir 15 artı 75 çarpı cos 20 eksi 30 çarpı sin 20, o da eşittir 75,2 megapascal yapar. Şurada da biraz beklettim. Nedeni dereceleri yanlış yazmam. 50 derece yerine 25 yazmışım. Bu yüzden sizi burada biraz beklettim. Hesap makinesiyle tekrar hesapladım. Ama alttakini doğru yaptım. Sıkıntı yok. Şunu şu gözüme çok battı.
Şimdi gördüğünüz gibi yalnızca maksimum kuvvetin olduğu dereceyi değil veya yalnızca maksimum kuvveti değil, aynı zamanda hangi derecede ne kadar kuvvet stres uygulanıyor onu da bulabiliyoruz. Bu dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.